Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tasarımım kendime ait şöyle çok güzel bir modelin yapımını göstereceğim. Burası ters yüzü. Bakın bu şekilde. Burası da düz yüzü. Şöyle. Tasarımı kendime ait. Beraberce yapalım. Sizlere de fikir olmuş olsun. Şöyle başlayalım hemen. Bakın yaprağım bu şekilde. Hemen beraberce yapalım. Şöyle ara yolunda ben şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle arası sekiz on tane zürafa. sekiz yapabilirsiniz. Daha da düşürebilirsiniz, artırabilirsiniz. Şöyle bakın pıpırık yapıyorum. Hemen buradan şöyle zürafamın altına ip yürütüyorum. Bakın şöyle çift düğüm atarak buraya sabitlemiş oluyorum. Hemen yanına bir tane daha zürafa atıyorum. Tekrar bakın üzerine çıkıp şöyle pıpırığımı yapıp tekrar buraya iniyorum. Tekrar bakın bir zürafa atıyorum. Zürafasıyla birlikte beraberce gitmiş oluyor böylelikle. Böyle istenildiği için böyle yapıyorum. Ayrıca altına zürafa istenilseydi o şekilde zürafasını ayrı yapar, üzerine ayrı yapardım. Şöyle bakın. Ama böyle de gayet hoş duruyor. Şöyle önce zürafasını yapıyorum. Üzerine çıkıp pıpırığını yapıyorum. Bakın.
Toplam yedi tane oluyor. Hemen ben burayı tamamlayayım. Arasındaki on tane zürafayı atayım. Sonra örneğimizi oluşturmak için, yaprağımızı oluşturmak için geriye döneyim. Evet, bakın şöyle göstereyim. Arasında iki, dört, altı, yedi tane yaptım. Şöyle bakın, zürafasını da attım. Şimdi geriye doğru beş tane, bakın bir, iki, üç, dört, beş tane zürafayı geliyorum. Bakın şöyle çift düğüm atarak buraya yaprağımı oluşturacağım. Bakın. Şöyle üç tane kalana kadar çıkıyorum. Eksiltme yapıyorum. Bakın dört. Bakın üç tane kaldı. Şimdi şuraya tekrar geri dönüyorum. Buraya örneğimi oluşturacağım. Evet, bakın ipim burada sabitli. Buraya dört tane şimdi pıpırık yapıyorum. Bakın. Bir tane yaptık. iki, üç, dört. Bakın. Şu başındaki en yaptığım birinciye tekrar geriye dönüyorum. Şöyle ikinciye bakın. Bu şekilde geçirerek şöyle üçüncüye geçiriyorum ve dördüncü pıpırağa Bu şekilde yaprağımı oluşturacağım. Yine başa döndüm. Bakın. Şimdi bu ikisini bir tane kalana kadar burayı bitireceğim. Bakın. Yaprağım oluşmuş oldu. Şimdi tekrar bu yaptığım yere şöyle bakın. Şu ipimi indiriyorum. Biraz da pay bırakıyorum. Yaprağım daha güzel gözüksün diye. Şimdi bakın şurada ikinci zürafa yerine şöyle ipimi sabitliyorum ilk önce. Buraya da iki tane pıpırık yapıyorum. Yine buradaki yaprakların boyutunda şöyle bir, iki. Şimdi bakın üçüncü zürafaya geçiyorum. Bakın. Yine buraya da aynısını dört tane pıpırık yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Yine bakın bir, iki, üç, dördüncüye tekrar geri döndüm. Ve bakın yine tek tek topluyorum. Yaprağımı bu şekilde oluşturacağım. İki tane kaldı.
Şöyle sonuncusunu da yaptık ve örneğimiz bakın oluşmuş oldu. Şimdi yine bakın şu ipimi yine aynı yere şöyle buraya indiriyorum. Biraz pay bırakıyorum. Bakın kelebek kanadı gibi daha güzel gözükmesi için. Bakın burası da tülbentin düz yüzü. Bakın buraya indirdim ipimi. Şimdi buraya bakın. Şu aynı yere zürafanın bakın yapmış olduğumuz aynı yere ipimi tekrar indiriyorum. Bakın böylelikle kaybolmuş oldu. Yine devam edeceğim bu şekilde zürafasına, sonra ara yoluna. Bakın bu şekilde devam edip örneğimi tamamlayacağım. Şimdi ben hemen ipimi, örneğimin ipini takayım ve örneğimize geçelim. Evet, şöyle göstereyim. Bakın. Örneğim bu şekilde. Mor ipten yapacağım yine. Bakın. Şöyle hemen ortadaki birinci pıpırığıma ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Şöyle iplerim takılmasın. Yine bakın bir kez daha düğüm atıyorum. Garanti olsun hem de örneğin bozulmasın diye. Yanındaki pıpırığa geçtim. Oraya da çift düğüm atarak örneğimi oraya tutturuyorum. Bakın. Yine bu tarafa geçiyorum. sekiz tane pıpırık yapacağım şimdi. Şuradaki iki ipi keselim önce. Dolaşmaması adına. Şöyle bir tane pıpırık yaptım. Aynı yere sekiz tane olacak şekilde pıpırıklarımı yapacağım. Şöyle bir dakika. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bu sekizinci yere ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Ve geriye doğru geliyorum. Bakın yedinci pıpırığım. Şöyle bakın altıncı pıpırığım. Bu şekilde geriye doğru aralarını ne çok açarak ne çok sık yaparak, çünkü biraz belli olması lazım aralarının. Bu şekilde geriye doğru döndüm. Bakın. Şimdi tekrar burayı bakın sıkı yapıyorum ve burada bir tanesini kaybetmiş oluyoruz. İkinci turu atıyorum şimdi. Bakın bu tarafa gidiyorum. Bakın. Bu taraftayken bu tarafı kaybetmiştik. Eksiltmiştik yani. Bu tarafa döndüm. Bakın iki, dört, altı tane yerimiz var. Şimdi burayı da kaybedeceğim. Bakın. Böyle burası kayıp olmuş oldu. Yani beş tane sıramız kalacak. Şöyle bakın bir. Yine geriye geliyorum. iki, üç, dört ve artık bir tane kaldı ve burasıyla beş. Toplam üstte beş tane sıramız kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buralara üçer tane pıpırık yapacağım. Biraz küçük. Bakın. Her bir kutucuğa üç tane pıpırık. iki, üç. Yanındakine geçiyorum. Yine bir, iki, üç. Yine yanındakine geçtim. bir, iki, şöyle elimle düzelteyim hemen. Ve üç. Yanındakine geçtim. Şöyle bir, iki, üç. Ve artık son kutucuk. Buraya da bir, iki, Ve üç tane paparığımı yapmış oldum. Örneğim işte bu kadar. Düz yüzü de bu şekilde. Tabii şimdi ütülense daha güzel ve net gözükecek. Şöyle bakın örneğimin yanındaki şöyle ara yoluna toplam yedi tane bakın bu şekilde ara yol yapmıştık. Şöyle baştan üç tane, sondan üç tane, ortadan dördüncüye bakın şu şekilde yine üç tane pıpırık yapıyorum. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde bir, iki ve üç. Örneğim işte size bakın anlattığım gibi ütülendiği zaman çok şık, şahane bir model oluyor. Kendi tasarım bir modelim. Sizler de yapıp çeyizlerinize örtünmelerinizi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup destek olursanız da sevinirim. Hepinize hayırlı günler. Eğer bu tülbentten yaptırmak istiyorsanız da fiyatı örneğin beş yüz T L. Bu şekilde siparişte alıyorum. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.